Mutlu ve huzurlu bir hayat için neye ihtiyacın var? Bütün dünya bu soruyu soruyor. Fakat çoğu para ve mülk olduğunu düşünüyor. Sen ne düşünüyorsun bu konuda? Türkiye'de öyle bir söz var. Ne ekersen onu biçersin. Gerçekten de doğru bir söz. Bu hayatta ya da bu evrende ne ekersen bu hayat ya da bu evren sana bunu verir. Sen bir hayat yaşıyorsun ve sen o hayat içindesin. Yani sen, sen kendin hayatsın. Bunun farkında olman lazım. Orada bir yerde hayat yaş- yaşanmıyor. Hayat neyden oluşuyor? Senin düşüncelerden oluşur. Sen ne düşünüyorsan hayat o. Peki düşünceler nasıl oluşur? Bu anda senin hissiyatlarından oluşur. Sen şimdi ne hissediyorsan o oluyor. Sen şu anda mutluysan, ama şimdiden bahsediyorum. Bir, birkaç dakika sonra senin karşına mutluluk çıkar. Ama sen şimdi mutsuzsan, böyle hayata hep kızgın bakıyorsan ya da hep negatif içinde yaşıyorsan, hayat da anında sana bunu verir. Sen eşine böyle bakarsan, şimdi anında kızgın bakarsan, eşin sence gülecek mi? Hayır, gülmeyecek. <laughs> O da anında mutsuz olur. Ve sen mutsuzluk yaşamış oluyorsun. Çünkü sen hissiyatın mutsuz ve bu mutsuzluğunu evrene, hayata veriyorsun. Kendi hayatında. Çünkü sen kendin hayatsın. Bunu çok iyi algılaman gerekiyor. Hayat anne baba değil. Hayat sensin. Bu parmaklar, bu kafa, bu kalp. Sen kendi hayatı, sen kendi yönetiyorsun. Kimse senin için hiçbir şey yapmıyor. Sen yüzde kaç güzel düşünüyorsun? Pozitif düşünüyorsun? Bir düşün. Düşünceler yaz bir kağıtta, iyi düşüncelerinin ve kötü düşüncelerin. Ve ortaya çıkarsın nasıl düşündüğünü. Ya da herhangi bir insana sor. Çok sevdiğin bir insana sor. Sence ben pozitif miyim ya da negatif miyim? Ben daha çok kötü düşünüyor muyum? Ya da hareket ediyorum ya da iyi çok hareket ediyorum.
Ve sana bir insan hemen de sö- söyleyecektir. İyi ya da kötü ya da yüzde kaç. Yüzde işte yüzde yirmi sen kötü düşünüyorsun olabilir ama yüzde bu kadar düşünüyorsun. Direkt herkes söyleyebilir. Kendini analiz et. An evrende şu şekilde gerçekleşiyor. Sen kendin, sen, sen kendin nasıl davranırsan evren de sana öyle davranır. Bu çok önemli. Senden bahsediyorum. Sen kendine nasıl davranıyorsun? Hiç sordun mu? Sen kendine nasıl bakıyorsun? Hiç düşündün mü? Sen kendine zaman ayırmazsan sen asla o zamanı bulamazsın. Sana evren asla o zamanı vermez. Sen kendine ilgilenmezsen kimse seninle ilgilenmez. Sen bu hayatta bu ellerle ne yaparsan evren sana bunu verir. Her neyse, her şeyden bahsediyorum. Deme sakın işte benim annem bunu yapmadım, işte onun için ben böyleyim. Öyle bir şey yok. Annesi kendin için yapmadı ve ona da sahip olamadı. Sen ne yapıyorsun? Suç atmaktan başka bir şey yapmıyorsun şu anda. Sen ne yaptın? Sen bu hayat senin için güzel olsun. Sen ne yaptın? Güzelse hayat, sevdiğin, beğendiğin bir hayat varsa kesinlikle çok şeyler yaptın. Ama beğenmediğin bir hayatsa kesinlikle hiçbir şey yapmadın. Bu kadar basit. Suç atmana hiç kimseye gerek yok. Konu sensin. Sadece sen. Sen kendini sevmezsen, sen kendinden nefret edersen, sen kendine iyi bakmazsan, aynı şekilde sana da evren davranır. Bunu unutma. Birebir davranacak. Ne ekersen onu biçersin boşuna demiyorlar. Onu hiç unutma. Bir yerde, öyle bir yerde yaz ki duvarın üstüne as. Eğer insanlar kendini severse, eğer sen kendini seversen, kendine ilgilenirsen, kendini bu andan zevk, mutluluk çıkartmayı bilirsen, dünya da sana aynı şekilde davranır. Dünya sana mutluluk verir, huzur verir, seninle ilgilenir.
O huzuru sana yaşatır. Her şey karşılıklı. Ne yaparsan onu alırsın. Sen mutluluk, mutlu olursan mutluluk sana verir. Sen huzursuz olursan huzursuz verir. Sen hırsızlık yaparsan hırsızlık başına gelir. Sen nefret edersen nefretle, nefretle görürsün. Sen e, sevmeye, sevmezsen insanları, insanlar da seni sevmez. Bu bu kadar basit. iki iki dört yapar. Sen kendi için ne düşünüyorsan o düşünceyi dünya sana karşına çıkartır. Herhangi bir düşünce için, herhangi bir eylem için evren her zaman bu şekilde cevap veriyor. Evet evet canım, dinliyorum ve itaat ediyorum. Eğer sen öyle istiyorsan öyle olsun. Her şey böyle olsun diyor. Sen ne düşünüyorsan evren sana birebir sana yaşatır. Çünkü sen hayatsın. Hayatı bu hissiyatta yaşatırsan, ne, ne şekilde hissiyatta yaşatırsan onu alırsın hayatından. Sen dersin kendine, işte ben yapamıyorum, edemiyorum, işte benim zamanım yok, e, yetişemiyorum, hastayım, mutsuzum dersen evren sana evet der. Evet sen böylesin der. Sen ne yaşıyorsan aynısını sana bir daha yaşatacağım. Bir dana. Al sana, al sana. Mutsuzsan al sana daha çok mutsuz. Kendini kötü hissediyorsun, al da sana çok kötü. Sen mutluysan al sana daha çok mutluluk. Sen iyiysen al sana daha çok iyilik. Sen insanları seviyorsan seni de çok sevecekler. Her şey bu kadar. Al, al. Onun için senin kafanı temiz tut ki evren temiz olsun. Sana temiz şeylerle gelsin. Çünkü evren her zaman seninle konuşuyor. Cevap veriyor, pardon. Evren her zaman sana cevap veriyor. Konuşmaz. Sen konuşursun, düşünürsün, yaşatırsın. Evren de sana cevap verir, yaşatır ve hissettirir. Sen sadece seçmen gerekiyor. Tek yapman gereken bu. Ne tarafta olacağını. O hissiyatı ne yaşatacağını. Güzel şeyler yaşatırsan evren sana çok güzel şeyler verir. Böyle yapar, al sana der. Kötü şeyler yaşatırsan evren der ki sana al sana der.
Bu gerçekten çok güzel. Evrene güzel şeylere verirsen, güzel kendini hissedersen, ben mutluyum, ben huzurluyum, benim ailem çok güzel, benim çok güzel bir işim var. Ben insanlarla, insanları hepsi çok seviyorum. Ben kendimle ilgileniyorum, kendimi seviyorum dediğin anda evren sadece evet evet der, al sana der. Çünkü evren sadece evet diyor. Her şey evet. Sen kendine zaman ayırmazsan sen asla o zamanı bulamazsın. Sana evren asla o zamanı vermez. Sen kendine ilgilenmezsen kimse seninle ilgilenmez. Sen bu hayatta bu ellerle ne yaparsan evren sana bunu verir. Her neyse, her şeyden bahsediyorum. Deme sakın işte benim annem bunu yapmadım, işte onun için ben böyleyim. Öyle bir şey yok. Annesi kendin için yapmadı ve ona da sahip olamadı. Sen yapıyorsun. Suç atmaktan başka bir şey yapmıyorsun şu anda. Sen ne yaptın? Sen bu hayat senin için güzel olsun. Sen ne yaptın? Güzelse hayat, sevdiğin, beğendiğin bir hayat varsa kesinlikle çok şeyler yaptın. Ama beğenmediğin bir hayatsa kesinlikle hiçbir şey yapmadın. Bu kadar basit. Suç atmana hiç kimseye gerek yok. Konu sensin. Sadece sen. Aslında bu bir anahtar. Anahtarı size eline verdim şimdi ve sadece açın. Her şey sen yapıyorsun. Hiç kimse sana senin için hiçbir şey yapmıyor. Kendini seversen ve en güzel şeyler yaparsan evren sana bunu verir. verir. Bunu hiç unutma. Bir de bir şey, bir kelime daha var. Ee, sen ne yersen olsun diyorlar ya. İşte sen bu kafanda ne taşıyorsan yine onu yaşarsın. Bu kadar basit. Her şey kendinden başlıyor. Hayatında değişim istiyorsan her şey buradan başlıyor.
Bunun gibi tık değişim yaptığın anda her şey değişir. Kendine izin vermen gerekiyor değişim yapmak, yap, yapmak için. Nefretin, ıı, hırsların, ne bileyim utançların, hepsi, bütün negatif şeyleri her şeyi kenara bırakırsan, o boşaltığı yerlerde sevgiyle doldurursan hayatın çok daha güzel yürümeye başlar. Evren ayna gibidir. Anından sana yansıtır. Böyle hop. Ayna önünde dur. Gözlerini kapat. Bir şey görmesine. Açınca hemen o görürsün ya, aynı şekilde. Anında hareket ediyor. Ben size bir örnek vermek istiyorum ayna önünde. Ayna örneği vermek istedim daha iyi anlamanız için. Şimdi bu ayna evrendir. O ayna içinde de görünen hayattır. Yani yinga, hayat. Şimdi biz bu evrene ne gösterirsek o, biz, o bize yansıtır. Ayna gibi. Biz aynaya nasıl hareket ediyorsak, o bize aynı şeyi ne yansıtıyorsa anında, bu şekilde de evren anında bize e, yansıtıyor. Ben kızgın olursam, hmm, kızgınım, çok kızgınım. Bak aynı anında da kızgınlığımı görmüş oluyorum. Yansıtmam aynı. Ben mutlu olursam, <laughs> bu şekilde mutluluk sahip olursam, bu ayna bana aynı şeyi yansıtıyor. Mutluluk yansıtıyor. Onun için bir daha söylüyorum. <laughs> Ne ekersek onu biçiyoruz. Sen ve evren anında bize bunu yaşatıyor. Ayna gibi. Yani kötülükse kötülüğü görürsün. Ayna gibi. Ne verirsen o ayna sana bunu gösterir. Ben kızıyorum sana, senden nefret ediyorum. Sen busun, sen şusun. Genelde kavgalarda öyle olur değil mi? İşte o kavgalarda aynı hayatı sana geri dönüyor. Çünkü evren ne verirsen evrene, hayata, hayat sana geri, geri veriyor. Sen eşine kötü kelimeler söylersen eşin sana güleceğini mi sanıyorsun? Hı. Hayır. Üzülecektir değil mi? Ve bunu anında oluyor. Ama sen eşine güzel kelimeler söylersen, arkadaşına güzel kelimeler söylersen ne olur karşıya? Hemen güzel şeyler olur. Yani bizim hayatımız bu aynaya benzer. Ve gerçekten de öyle. Ne gösterirsen onu görürsün. Ne ekersen onu biçersin. Bu kadar basit.
Ve bu sadece e, aile hayatında geçmiyor. Her yerde geçiyor. İş yerinde insanlarla nasıl davranıyorsan insanlar öyle davranır. Senin e, akrabalarla nasıl da davranırsan sana aynı şekilde geri döner. Sen içinde hissiyatını hep böyle kızgın olursan hayat sadece kızgın insanların karşına çıkar. Diyor ya, bütün delileri beni buluyor. Niye acaba senin bütün deliler seni buluyor? Acaba sen de bir delilik yapmış olabilir misin? Nerede o delilik yapıyorsun? Biz sadece karşındaki herkes görüyoruz ama kendimize hiç bakmıyoruz. Ama evren çok doğru. Hiç yanlış yapmaz. Hiç yanlış yapmaz. Eğer sen bir delilik, deli insanlar seni bulduğunu fark ediyorsa o zaman hemen kendine dön. Den ben nerede delilik yapıyorum? Eğer biri senden nefret ediyorsa hemen kendine dön. Bak sen kimden nefret ediyorsun? Eğer senin anne, baba sana saygı duymuyorsa kendine dön hemen. Sor kendine. Ben kime saygı duymuyorum? Eğer senin çocukların seni hiçbir şey paylaşmıyorsa ve senden korkuyorsa hemen geri kendine dön. Her şey kendine dön. Ve sor, ben nerede korkuyorum, nerede endişe hareket ediyorum ya da. Sen kimsin? Karşına o insanlar çıkar. Sen iyi bir insansan karşına sadece iyi bir insan çıkar. Sen saygılıysan, küfür etmiyorsan karşındaki saygılı ve küfür etmeyen insanlar karşına çıkar. Sen nasıl bir babasın? Çocuklardan görürsün. Sen çocuklar sana saygı duyuyorsan demek sen iyi bir babasın. Senin arkadaşların seni seviyorsa, saygı duyuyorsan demek sen, sen iyi bir arkadaşsın. Senin ailen, anne baba sana iyi davranıyorsa demek sen iyi bir çocuksun. Çünkü sen neysen onun karşında görmüş oluyorsun. O zaman soru bu olsun.
Sen nasıl bir insansın? Evet. <clears throat> İzin ver kendine güzel şeyler yaşamaya. Biraz daha sakin olmaya çalış. Evren sana sakinliği versin. Daha düşünceli olmaya çalış. Daha empati kur insanlarla. Belki en yakınla, belki kardeşinle, belki babanla. Unutma ki <clears throat> ayna gibi sen karşında bir şey veriyorsun ve o karşı sana aynısını veriyor. Tamamen konu sensin. Sen aynaya ne gösteriyorsan aynı sana, ayna sana aynısını yansıtıyor. Sen hayatın güzel değilse, olduğun yerde durum güzel değilse bu senin e, senin suçun değilim. Çünkü sen bunu yansıtıyorsun. Sen kızgın oluyorsun ve hayat kızgın oluyor. Sen bu durumda kendini kurtarmazsan hiç kimse seni bu durumdan kurtarmaz. Bu düşünceyi değiştirmezsen, kimse bu düşünceyi değiştirmezsen de her şey kendinden başlıyor. Sen eğer bu hayata aynı şekilde yaşamaya devam ediyorsan, evren diyor ki bu zaten bu hayatta seviyor ki. Al sana. Evrende iyi ya da kötü yoktur. Sadece titreşim vardır dedik. Sadece hareket var. O alana, bu enerjiye ne sokarsan aynı enerjiyi sana geri verir. Negatif enerji sokarsan negatif sahip olursun. Negatif, pozitif enerji koyarsan pozitif enerji olur. Her şey senin elinde. Bu güzel ellerin içinde. Evet. Düşünceyi değiştir, hayatın değişir. Bu böyle yürüyor. Onca o hissiyatın iyi olursa, mutlu olursa, eylemler de güzel ve mutlu olur. Eylemler güzel olursa sonucu huzur olur. Huzurluk olur. Huzurunu düşünceden gelir. Sen bu düşünceye doğru e, şekilde yönetirsen Huzur da gelir, mutluluk da gelir, başarı da gelir, sevgi de gelir. Hepsi geliyor. Tek tek. Yeter ki ne düşündüğünü fark etmen gerekiyor. Unutma, her şey senin elinde. <clears throat> Evren sana her zaman evet diyor. Evet. Ne istiyorsan evet diyor. Ne yapıyorsan evet diyor. Evrende yok yoktur. Evren her zaman ileri gider, tamam mı? Hep evet, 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 hep ileride, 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 ileride. Hiç geri dönüşü yok onun, tamam mı? Onun için senin bütün isteklerine evet der, evet der. Yap, eylemlere evet der, evet. Sevmediğin bir işin varsa değiştir. Sevmediğin her ne durum varsa düşünceyi değiştir ki her şey değişsin. Ne beğenmiyorsan, kimle, kimi beğenmiyorsan git o kişiyle konuş. Ben bunu bunu beğenmiyorum. Bu benim hoşuma gitmiyor. Bu böyle olursa ben bu şekilde hayat yaşamak istemiyorum. Anlaş, anlaş bütün insanlarla, konuş, iletişim kur. İletişim ne demek? Al ver demek. Bir şey soruyorsun, onun cevabını alıyorsun. Karşı tarafta bir şey soruyor, sen onun cevabını veriyorsun. Eğer biz bu sorulardan ve, ve cevaplarından kaçarsak hiçbir zaman biz istediğimize varamayız. Her zaman hayat da bizden kaçar. İletişim kurmak hayatın en güzel şeydir. Bize nasıl evren iletişim kuruyorsa ve bu gerçekse ve oluyorsa, aynı karşındaki insanlarla bu iletişimi kurarsak ya da kurmasak, kurmasak zaten şu anda olduğu hayat her zaman devam eder. Ama siz iletişim kurarsa, güzel iletişim kurarsa her zaman hayat, karşınızdaki insanlar size daha çok e, anlar. Siz de karşı, karşı tarafta daha iyi anlarsınız. İletişim şart. Bütün insanlar için. Kaçmayın ve ertelemeyin.
Her insanın, ailedeki bütün her insanın on beş dakika günde izin, e, iletişim kurursan, kurarsan bu herkes için yetmiş olacak. Ve o aile gerçekten mutlu olacak. Sen ne zaman en son annene merhaba dedin? Nasılsın anneciğim dedin? Seni özledim dedin. Ne yapıyorsun anneciğim? Ya da oğlum nasıl gidiyor hayat? on beş dakika sadece günde her evdeki insanlarla konuşursan bu bizim havamızda e, baya bir etki eder. Ve o sevgi e, enerjisini büyür aile içinde. Sadece on beş dakika. yirmi dört saat, e, saatten sadece on beş dakika her insan ayırman gerekiyor. Eşine, sevgiline, babana, annene, kardeşine, çocuklarına, sevdiğin herkese. Ve bizi bu iletişim insanlarla kurduğumuz anda o iletişim de bize aynı şekilde gelir. Ve gerçekten deneyin huzurun nasıl geldiğini, nasıl e, o mutluluğa sahip olacağını fark edin. Sizi çok seviyorum. Ve bu güzel aşkla size bırakıyorum.